Sevgili öğrenciler, 9. sınıflar merhabalar. 9. sınıf Din Kültürü 2. Dönem 1. Yazılıya hazırlanacağız. Hoş geldiniz. Bu yazılıda ağırlıklı olarak 3. ünitemiz olan İslam ve ibadet konusundan sorular gelecek. Bu üniteyi ayrıntılı bir şekilde izlemek istiyorsanız açıklama bölümündeki linkten ilgili videomuza ulaşabilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Kelime olarak boyun eğmek, kulluk etmek, tapmak anlamlarına gelen kavram hangisidir? İbadet mi, ihlas mı? İbadet boyun eğmektir, kulluk etmektir, tapmak anlamına geliyor. Terim olarak anlamı nedir dersek, inanan bir kişinin Allah'ın rızasını kazanmak için emirlerine uyup yasaklarından kaçınarak kulluk görevini yerine getirmesidir. Yani Allah'ın emirlerine uymak da ibadettir, yasaklarından kaçınmak da ibadettir. Peki ihlas ne demektir dersek, samimi olmak, içten olmak anlamına geliyor. Bir ibadeti yaparken aranan şartlardandır. İleriki sorularımızda da tekrar ihlas kavramına değineceğiz. Hangisi dini içerikli belirli şekil ve şarta bağlı bir ibadettir? Güzel söz söylemek mi, namaz kılmak mı? Her ikisi de ibadettir. Ancak namaz kılmak dini içerikli bir şekli ve şartı olan ibadettir. İbadet dediğimiz zaman Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapılan her işi kastediyoruz. Her iş ibadettir. Bu manada güzel söz söylemek de ibadettir. Ancak özel manada ibadet dediğimiz zaman bir şekli şartı olan ibadetleri kastediyoruz ki namaz da böyle bir ibadettir. Hangisi ibadet edilen varlık anlamına geliyor? Mabut mu, abid mi? Mabut ibadet edilen varlık anlamına gelir. Abid ibadet eden kişi anlamına geliyor. İbadet özelde insanlar için geçerlidir. Genelde de tüm yaratılmışlar için geçerlidir. Bu kavramlarla ilgili başka bir kavramımız da mabet kavramı. Mabet de ibadet edilen yer anlamına geliyor. İmanımızın gereği olarak Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığımız tüm güzel işlere ne ad verilir? Hüsnü zan mı, salih amel mi? Salih amel adı verilir. Salih iyi, güzel demektir. Amel, iş ve davranış anlamına geliyor. İmanımızın gereği olarak yaptığımız tüm güzel davranışlara salih amel adı verilir. Hüsnü zan ne demektir? Kesin bilgimiz olmadığı konularda güzel düşünmek anlamına geliyor. Hüsnü zan da salih bir ameldir. Allah'ın emir ve yasaklarından sorumlu olan kişilere ne ad verilir? Ef'ali mükellefin mi, mükellef mi? Mükellef adı verilir. Mükellef olmak için en temel şart nedir? Akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış olmaktır. Yani akıl baliğ olmaktır. Eğer kişi akıllı ve ergenlik çağına gelmişse artık mükelleftir. Peki ef'ali mükellefin ne demektir? Mükelleflerin fiilleri anlamına geliyor. Yani bizim yapmış olduğumuz bütün davranışları din bir şekilde niteliyor. Yaptığımız bir davranışa farz diyor, diğerine haram diyor. İşte din tarafından nitelenen bu fiillerimize ef'ali mükellefin adı veriliyor. Allah tarafından kesin bir şekilde emredilen iş ve davranışlara ne ad verilir? Şimdi ef'ali mükellefini görüyoruz. Ne ad verilir? Vacip mi, farz mı?
Farz kesinlikle emredilen iş ve davranışlardır. Peki vacip ne demek? Dinimiz tarafından emredilen ancak farz kadar kesin olmayan iş ve davranışlara vacip diyoruz. Bayram namazı kılmak vacip bir ibadettir. Her Müslümanın kendisinin yerine getirmek zorunda olduğu farzlara ne ad verilir? Farz ikiye ayrılıyor. Farz-ı ayın mı, farz-ı kifaye mi? Her Müslümanın bizzat kendisinin yerine getirmek zorunda olduğu farzlar farz-ı ayındır. Örneğin Ramazan orucu farz-ı ayındır. Her Müslümanın bizzat kendisinin yapması gerekiyor. Peki farz-ı kifaye ne demektir? Müslümanlardan bir kısmının yapmasının yeterli olduğu farzlardır. Örneğin cenaze namazı gibi. Bir yerde cenaze varsa tüm Müslümanlar kılmak zorundadır. Ancak bir grup Müslüman kılmışsa diğerlerinin kılmasına gerek yoktur. Hangisi farz bir ibadettir? Umre yapmak mı, hacca gitmek mi? Hacca gitmek İslam'ın 5 şartından biridir. Allah'ın kesin emridir, farzdır. Peygamberimizin yaptığı, bizim de yapmamızı tavsiye ettiği iş ve davranışlara ne ad verilir? Sünnet adı verilir. Peygamberimiz farzları yapmış, vacipleri yapmış. Bunun dışında da dini davranışlarına sünnet adı veriliyor. Örneğin teravih namazı sünnet bir namazdır. Vacibin tanımını tekrar vermiş olalım. Dinimiz tarafından emredilen ancak farz kadar kesin olmayan iş ve davranışlardır. Peygamberimizin çoğunlukla yaptığı, çok az terk ettiği sünnetlerine ne ad veriliyor? Müekket sünnet mi, gayri müekket sünnet mi? Müekket sünnettir, çoğunlukla yaptıklarıdır, çok az terk ettikleridir. Örneğin sabah namazının sünneti gibi. Gayri müekket sünnet ise bazen yapıp bazen yapmadığı davranışlarıdır. Örneğin ikindi namazı ile yatsı namazının ilk sünnetleri gibi. Yapılıp yapılmamasına günah ya da sevap olmayan davranışlara ne ad verilir? Mübah mı, mendup mu? Mübah adı verilir. Yapılmasında sevap yoktur, yapılmamasında da günah yoktur. Böyle davranışlara mübah deniliyor. Mübah kavramı helal ve caiz kavramlarıyla birlikte kullanılabiliyor. Yakın anlamda bunlar ve haram kelimesinin karşıtı olarak kullanılıyor. Peki mendup ne demektir? Dinimiz tarafından yapılması öğütlenen davranışlardır. Gayri müekket sünnet bu mendubun kapsamı içerisinde yer alıyor. Allah tarafından yapılması kesinlikle yasaklanan davranışlara ne ad veriliyor? Mekruh mu, haram mı? Kesinlikle yasaklanmışsa buna haram adı veriliyor. Mekruh ise dinimizce hoş karşılanmayan ancak haram da olmayan iş ve davranışlardır. İkiye ayrılıyor. Tahrimen mekruh ve tenzihen mekruh olmak üzere hangisi harama yakın mekruhtur? Tahrimen mekruh harama yakın mekruhtur. Tahrimen kelimesinin içerisinde haram kelimesini görebilirsiniz. Tenzihen mekruh ise helale yakın olan mekruh. Peygamberimizin sözleri, davranışları ve dini yaşayışına ne ad verilir? Tüm hepsine ne ad veriliyor? Sünnet adı veriliyor. Hangisi dinin yaşanmasında ikinci kaynak? İki temel kaynak vardır İslam dininin yaşanması için. Birincisi Kur'an-ı Kerim'dir, ikincisi Peygamberimizin sünnetidir. İbadeti içten bir şekilde insanlardan herhangi bir menfaat beklemeksizin sadece Allah'ın rızasını düşünerek yapmayı ifade eden kavram İhlas kavramıdır. Samimi olmak, içten olmak anlamına geliyordu. İhsan ne demektir dersek Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmektir ki bu da ihlasın zirve noktasıdır. İbadetleri yaparken maddi ve manevi hayat arasındaki dengeyi korumaya ne ad verilir? İtidal mi, bidat mı? İtidal adı verilir. Maddi ve manevi hayat arasındaki dengeyi korumaktır itidal. Peki bidat ne demek? Kur'an ve sünnete uygun olmayan ve dine sonradan girmiş olan ibadetlerdir bidat. Hangi ibadet sabrı öğretir? İbadetlerin ahlakımıza katkısı vardır. Oruç mu, namaz mı? Oruç ibadeti sabır ibadetidir, sabrı öğretir. Hangi ibadet toplumdaki ekonomik dengenin kurulmasını sağlar? Zekat ibadeti toplumdaki ekonomik dengeye katkı sağlar. Hangi namaz sadece cemaatte kılınabilir? Teravih namazını evimizde de kılabiliriz. Cuma namazı sadece cemaatte kılınabiliyor. Yediği kul hakları sebebiyle hesap gününde sevaplarını kaybeden kişiye ne ad verilir? Müflis adı verilir. İflas etmiş kişi anlamına geliyor. İflas kelimesi de bu kavramın içerisinde vardır. Mizan ne demekti? Ahirette bizim sevap ve günahlarımızı tartan manevi teraziydi. Müslümanlar ilk başta nereye yönelerek namaz kılmaktaydılar? Mescid-i Aksa mı, Kabe mi? Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya yönelerek namaz kılınıyordu. Sonradan gelen bir ayetle artık Kabe'ye yönelmeye başlandı. Son sorumuz, Allah'ın hoşnut olacağı her türlü iyilik hangisiyle ifade ediliyor? İtidal mi? Bir kelimesiyle mi? İki tane R var, bir kavramıyla ifade ediliyor. Arkadaşlar buraya kadar olan bölüm 3. ünitenin konusuydu. Sınavda 4. ünitenin ilk başlarından da soru gelecek. Şimdi bunları göreceğiz. Sorularımıza geçmeden öncesinde isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olarak destek verirseniz seviniriz. 24. soruyla devam ediyoruz. Bireyin toplumun değerlerini ilk olarak kazandığı yer neresidir? Birey toplumun değerlerini ilk olarak ailede kazanıyor. Aile toplumun değerlerini sonraki nesillere aktarmadaki en önemli kurumdur. Hangisi toplumdaki insan ilişkilerini düzenleyen yazısız kurallardır? Örf adetler mi, din mi? Toplumdaki ilişkilerin sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi için bazı kuralların olması gerekiyor. Bu kuralları belirleyen unsurların başında din geliyor. Din hayatın her alanıyla ilgili kurallar koymuştur. Ancak din yazılı kurallardır. Örf, adetler toplumdaki insan ilişkilerini düzenleyen yazısız kurallardır. 26. soru son sorumuz olacak. Hangisi doğuştan getirdiğimiz yatkınlıklarımızı ifade ediyor? Karakter mi, mizaç mı? Her ikisi de bizim kişiliğimizin temel yapı taşlarıdır. Mizaç doğuştan getirdiğimiz yatkınlıklarımızı ifade ediyor. Karakter ise bireyin zaman içinde toplumun değerlerinin de etkisiyle kazandığı özelliklerini ifade ediyor. Yani karakter bizim çevrenin etkisiyle kazanmış olduğumuz özelliklerimizdir. Bu sebeple Peygamberimiz diyor ki Kişi dostunun dini üzerinedir. Bu yüzden her biriniz kiminle dostluk ettiğine dikkat etsin. Yani bizim karakterimiz arkadaşlarımızdan etkilenmektedir. Tekrar edelim. Karakter ve mizaç bizim kişiliğimizin temel yapı taşlarıdır. Mizaç doğuştan getirdiğimiz yatkınlıklarımızı ifade ediyor. Karakter sonradan kazandığımız özelliklerimizi ifade ediyor. Arkadaşlar yazılı çalışmamızı burada bitiriyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Ayrıntılı bir şekilde anlatım isteyen arkadaşlarımız linkini verdiğimiz videodan ilgili videolarımıza geçiş yapabilirler. Geçiş yapmadan öncesinde abone olabilirsiniz. Abone olarak destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımızla ilgili yorumlarınızı da bekliyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.